Başlattım.
Bakalım.
Sunucu birdeyim galiba şu an. Yok, Kartal'daymış.
Bilmiyorum. Bakayım yayına, ben eğer oldu, oldu dersem olmuştur.
Sunucu bire girmiyor. Bak bir.
Yayın başladı mı?
Evet, başlattım.
Heh, şu an başlamış. Ha bak şu an on numara. O gayet kaliteli. İnşallah kasmaz. Tamam mıyız?
Tamamız. Başlayalım şimdi böyle.
Hadi beyler başlıyoruz Ege. Sergio.
Yayını atın abi gruba falan. Ya kapat lan.
Of saçmalama ya.
Kanka geldim ben. E, sunucu bire giriyorum.
Egemen'i pokeri.
O buradadır ya.
Ha burada mısın?
Buradayım oğlum, bir şey yapıyorum burada.
Hadi başlıyoruz.
O da kur bir tane.
Ben de yeşil yok kanka.
Kanka ben sunucu bire giremedim.
Girersin bekle.
Tamam.
Niye giremedin lan?
Dolu diyor.
Ben giriyor. Bayağı giriyor şu an. Hatta gireyim lan.
Ben de dolu diyor.
Yenile sayfayı komple.
Öyle yapacağım.
Bilgisayarın özellikleri hemen hemen benimkine yakın. Sadece bir ekran kartı benimkinden iyi herhalde.
Aynen. Ekran kartını bilmiyorum ama A M D olması lazım.
Benim işlemcim işlemcim sağlam. A M G ise benden iyi. Ekran kartı.
Ayarlayalım birisiyle seriye. Şeylerle mi ay- ayarlasak? Ee, konuşamadım Sercan. Fatih Baranlarla mı ayarlayalım?
Hayır.
Bir git sor terselerine.
Hı hı.
User was moved out of your channel.
Yok ya.
Emin misin?
Evet evet.
Kaç atıyoruz?
Dört.
Dört. Kim kim?
Sen, ben, Egemen, Can Alpa.
User was moved to your channel.
Tamam, odaya elli yedi gelin be.
Go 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 go.
Zbap. Uy.
User left your channel.
Şu internetimi kapatayım ya.
User left your channel.
V C yok dedi.
V S yok diyor, A F K'larmış.
Beni üzdün. Yıkım oynamam bu arada. Uyku atacağız ha. Ciddiyim, oynamam yıkım. Ben yıkım oynamamaya yeminliyim.
Niye, ne oldu?
<laughs> Sevmiyorum, oynayamıyorum yıkımda.
Asıl yıkım daha güzel lan.
Adam beni görünce odayı bırakıp gitti amına. Üzüldüm şu an.
Abime bak nasıl sövüyor. P U B G oynuyor.
Dur yayını telefonumdan açıp bakacağım kim ne yazıyor.
Vallahi gayet güzeldi, kaliteli. Ben gördüm.
Tamamdır. O zaman nice. Üzüldüm şu an.
Abime bak. Abi sunucuda oda mı yok? Bana mı?
User was moved out of your channel. User was moved to your channel.
Allah Allah.
Dur yayını telefonumdan açıp bakacağım kim ne yazıyor.
User joined your channel.
Bence de sunucuda oda yok.
Ne yapıyorsun mı?
Kim geldi?
User joined your channel.
Yaptı ya.
Geldim, hadi ya devam edelim. Arda müsaade abi.
Ne diyor Sercan?
Arda abi yayındayım.
Ne kanka?
Ha tamam.
Özele gel.
User left your channel. User left your channel.
Ben şu T S'de yanıma yayındayım yazayım da.
Ege nerede? Lan nerede bunlar?
Nerede bunlar cidden?
User joined your channel.
Egemen gelsenize.
Atlama boş yap.
Ne? Aa Celal bana çık dedi.
Oda bulamıyoruz ya, şaka gibi ya. Ya yeşil bir oda kursanız ya.
Aa oda elli yedi var.
Niye uğraşıyorsun?
Ha, gene onlar müsaade demişti, doğru.
Yeşil kursana bir şura.
Kurayım. Oda seksen altı. Çok da düşük gelmedi ama yapacak bir şey yok.
Önemli değil ya. Ayarla dörde dört işte.
Dur ben de açacağım ya.
İki tapınaktan başlayalım bence.
Fark etmez.
Şu Sercan'ı çekin artık ya.
Şimdi söveceğim onu, olmayacak.
Ya cidden öyle.
User joined your channel.
Geldim kanka.
Canımı sıkma.
Oda seksen altı.
Zbap i.
<laughs>
Cüneyt nerede ya? Cüneyt sarmıyor beni.
Değil mi Cüneyt? Cüneyt'i getirme abi, ben çıldırmayayım şimdi yayında.
Zbap i yapacak biliyorum. Zbap i.
Yayında şimdi çıldırmayayım, hiç gerek yok.
Ne oğlum bu gelip burada niye hazır veriyor?
Can bir haykırma atsın söyleyin de. Arda Güven'de şey var. Sercan var. Elazığlı kim?
Arda'ya bak ya, geldi burada hazır verdi.
Arda Güven'de Sercan var.
Ha, ben de bizim Arda var zannediyorum. Sergio. Biliyordun az kalsın küfürü.
Yeni banner mı yaptırdı bizimkiler?
Yok.
Kim?
Bizimkiler yeni banner mı yaptırdı?
User was moved out of your channel. User was moved to your channel.
Ne bileyim, yapmışlar herhalde.
Tiplere bak ya. Allah'ım Somali'nin kaçkınları.
<laughs> V C soruyorlar.
Koyacaksın oraya benim gibi yakışıklı adamı. Tamam işte.
Tabii. Adama V C var dedim gidiyor.
User was moved out of your channel.
Salak mısın ya?
Bir sakal uzatmışım var ya. Ef. Askerlik yaradı ya. En çok da sakala yaradı.
Egemen neredesin?
User was moved to your channel.
Çok merak ediyorum senin nerede olduğunu.
Abi odaya gir çık gir çık bak bu adama bir yalama oldu.
Kanka ben buradayım. Oyun başlayınca.
Kanka oyun başlıyor şimdi. Hiçbir yere gitmiyorsun. Başlıyor şimdi oyun.
Tamam.
Ben kimin sesini duyuyorum lan?
Sara niye var diyorsun? Kaptan Şirin var karşıda.
Kaptan ne alaka bunlar?
Oğuz ben o şey Oğuz demişim.
Berat çıktı mı Şirinlerden?
Sergio Yunus'un sesi mi o?
Berat çıktı mı Şirinlerden?
Çıkmış çıkmış. Yunus'un sesini mi duydum ben ya?
Yo.
Sanki Sercan onunla konuşuyordu gibi geldi. Ama neyse.
T M'li klan bunları. Mm-mm. Bu şeylerin klanı değil mi? Neydi o çocuğun adı? Erhanların. V C yok de.
Ne bileyim ya.
Abi canlar ayarlasın işte şeylerle, Fahrilerle.
Ne bileyim ben.
Bak odada A F K kaldı.
User was moved out of your channel.
Etrafta çok fazla değişik insan var. Yemin ediyorum var yani.
Çık çık. Ay ayaklarım üşüdü. Hah geldi bebeler. Bunlarla vs atmam ben. D K M'ci veletler.
Sercan gitti ya. Şurada bir adam akıllı bir V C atıp bir yayın yapamıyoruz ya.
Egemen nerede ya?
Burada. Burada.
Ya küfür yiyecek ya en son.
Abi ben grubumu değiştireyim ya. Gerek yok çünkü. Baksana adam A F K kalıyor. Kalk git buradan.
User was moved out of your channel.
Bana adam gibi bir grup verin. Dur. Can acaba V C'de mi? Can V C'de misin?
Channel switched.
Girecek.
User joined your channel.
Oğlum niye çekiyor beni aşağıya?
Gerizekalı ses mi veriyorsun? Gel aşağı.
User left your channel. Channel switched. Channel switched. User was moved to your channel. User was moved to your channel.
Sercan nereye gitti?
Evet eski karakterlere book yapayım mı?
Sen bilirsin.
Şöyle Pedro Gomez'e,
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Angela Mo'ya. Aleykümselam.
Aleykümselam. Yayındayım Cüneyt. Ona göre şey yap. Haberin olsun.
Ne yayını?
YouTube.
Abi attınız mı gruba bu arada yayını?
Bende telefon yok.
Atsana Cüneyt.
Ben bakayım ya yani.
Ne oldu oğlum?
User joined your channel.
Ne oldu Cüneyt?
Kanka oyun oynayacağız yani.
Tamam kanka başlamadı o diye ben bakıyorum aşağıdan.
İyi tamam.
Heh, şey nerede? Ee, Cüneyt niye bana yazıyor onu anlamadım. Al kanka.
Ha ha?
Al. Tolik.
Egemen gelecek misin artık odaya?
Geliyor.
Egemen.
Egemen bak gelmezsen sana şey var. Ee,
Sus.
User was moved out of your channel.
kırmızı balık.
Gene kimi çektiler?
Lan kırmızı kırmızı balık diye bir şarkı var. Gül gül öldü diye. Herkes onu söylüyor.
Kırmızı mı? <laughs>
Lanet olsun. Kırmızı balık. Allah belanı.
Cüneyt gelecek mi oyuna?
Sen de mi biliyorsun kız şarkıyı?
Yer var mı?
Kırmızı balık gölde. <laughs>
Büşra sen kimlik mi değiştin?
Kuzenimin bilgisayarındayım.
Hmm.
Salak saçma hareketler ya. Kırmızı balıkmış. O ne ya?
Ateş Reis. Bu kimdi lan? Ha biz bunlarla sabah attık.
Egemen geliyor mu gelmiyor mu? Gelmiyorsan ta, geliyorsan ta.
Egemen gelmiyorsan başka birini çekeceğim.
Oğlum geliyorum, yayın açacağım ya. Ne acele ediyorsun ya?
Sen ne yayın açıyorsun ya?
Gerizekalı adamlar bekliyor. Hadi. Hadi hadi.
Kız yayın açtı işte amına. Kaç kişi yayın açacak?
Bilmiyorum yüz kişi açacağız herhalde.
Egemen sorması ayıptır. Sen nereden açacaksın?
Twitch.
Egemen.
Ay
Egemen. Adamlar geldi.
Gel desin abi hemen. Bekle ya. Allah Allah ya.
Mal bu çocuk.
Cüneyt gel Cüneyt.
Cüneyt gelsene odaya. seksen altı.
Böyle gibi.
Sonra kırmızı balığı yiyecek. Ne kırmızı balıkmış ya.
Yeni oyuna girdim.
Çabuk ol.
Of. Duygularım darmadağın. Anlayamaz.
Neden?
Ah. Sevdiğimiz terk etti.
Hadi lan oradan.
Seni sevmeyen ö- Neyse ölmez.
Ya terk etti mi, etmedi mi? <laughs> Şüpheli. Tek beni seven tek bir şey var.
Sun, sunucu bir dolu ya.
Bak beni seven tek bir şey var. Ailem hariç motorcu.
Kimin telefonu çalıyor?
Benim.
Çıldıracağım.
Aman ailem beni seviyor dedim, abim salak salak konuşma diyor.
Sonuncu bire girmiyor.
Abi neler diyorsun abi?
Turuncu on.
Sunucu bir.
Girmiyor lan, dolu vallahi.
otuz.
Kanka nasıl girmiyor?
Allah abi dolu.
O da kaç?
seksen altı hanginiz geliyorsanız gelin artık.
E bir zahmet.
Yani.
Çünkü sabah oldu.
User was moved to your channel.
Kimi çektiler?
Zbabuş.
Ha.
Kanka Cüneyt. Cüneyt aynı anda. Cüneyt aynı anda. Zbabuş.
Lan <laughs>
Ne oğlum?
kudurmayın lan. Yayındayım. Kudurmayın lan.
Ya sanki yayını kaç kişi izliyor ya.
Ya kalk git lan şuradan.
Bırak bu işleri ya.
Oğlum bu yayının tekrarı oluyor biliyor biliyorsun değil mi?
Aynen tekrarı yayınlanıyor.
İşe gidiyoruz millet bunu mu izliyor?
Ya biz kimi bekliyoruz abi?
Cahil.
Biz kimi bekliyoruz abi?
Ya cü- ka- şey kampa giremiyorlar dolu.
Biz kimi bekliyoruz?
Oğlum, Oğlum oyun bu kadar gelişmiş mi amına? Olmuş mu hemen?
Girmiyor harbiden. Girmiyor harbiden.
Karantina ya herkes oyuna giriyor.
Zbabuş.
Oğlum sunuculara baksana.
Başlayayım Ben odadan çıkıp yeşil kurayım mı? Gel.
Aa gir. Aa gir.
Aa geldi geldi gel.
Başla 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 başla.
Aha.
Go.
Aa Egemen bokunu yesin. <laughs>
<laughs> Salak.
Egemen sana ne yaptı bu Egemen?
Başla başla başla.
Three,
Ver.
Egemen bu sana ne yaptı?
two, one.
Sen başka yerine çek.
Kanka ben dört var diye hazır verdi sabahtan beri, senin yerine bizim kahvecilik girdi.
Sakin.
Cidden sakin.
Yayın. En son benim şey açık ya.
Ondacım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ya hak.
Akrala.
Oyunun sesi çok yüksek.
Kanka yayındayız ya. Tükürme.
Ana.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Adam böyle tekler size.
Görev tamamlanamadı. Kaybet.
Sebebi belliymiş kanka.
Cidden sebebi belliymiş bu arada.
Aynen. Adam sebebini belli etti. Ya bak. Boş boş sesler yap.
Yapacaksan çık.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bak yazarım Yunus abi.
Yunus abi neyse.
İyi abi.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Ee, ben de ben de.
Anam. Lan arkaladı beni, arkaladı. Abi tünel gidiyor.
Tam kafadan.
Oğlum bu adam ne yapıyor?
Helal men. Helal.
Büyük kurt.
Helal büş. Görmüyorum şu an orayı.
A F K.
A F K. Püh amına.
Aa, sağ sağ sağ.
Ben vurayım ben vurayım. Bir sıfıra bir gidiyorum. Sıfıra bir gidiyorum Büşra.
<laughs> Tamam tamam vur.
Açamaz.
Ağla, ağla lan köpek. Ağla.
Görev tamam.
Ağla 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 velet.
Kazan.
O ses kimin ya?
Sercan kulaklarımızı kanatıyor maşallah.
Abi
Bir şey bir şey çekip
Bugün bugün de kulaklarımızı kanatıyorsunuz beyler.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Oğlum şarkıyı şarkı gibi söyle.
bu şarkıyı şarkı gibi söylüyorum ben.
Ya gitme. Arkamdan net at.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Ne lan?
Ananı gel beni resle. Bakıyorum ben şu an.
Arkadan
Kim o salak?
Gel gel resle resle resle.
Ay Alfa ne kadar bot gibi oynadın lan öyle.
Vallahi ben bot.
Beni de restleyin lan.
Ekran şurada hazırlık var mı ben orada?
Görev tamam.
Kanka ben ses kasıyorum. Nerede adamlar söylemiyorum.
Kazandı.
Bende de sıfır, bende de sıfır kanka gözükmüyor.
Ben Alp'e baktım adam arkasına geçmiş amına.
Nerede oğlum ses ses.
<laughs>
Ses kassam o adamı var ya ben.
Ya bırak bu işleri ya.
Ben ses kasamıyorum şu an.
Ben de kalktım hep neydi?
Bölgedeki tüm düşmanları
Ne?
Kırmızı balık
Ses benim ses benim sabit bir daha.
haklayın.
Salak.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ay. Aldım bir tanesini. Besliyor.
Ananı abi adam tarayarak çıkıyor ya.
Çekin Alp'e ya.
Alfa.
Görev tamamlanamadı.
Bence tünel girmeyelim.
Kaybet.
B bir düzden basalım direkt.
Kim yazıyor ya? İnsanlığı olmasa zaman ne? Tövbe.
Tö geri zekalı.
Hayır, Sercan yazdığını okudum.
Kimin yazdığını?
Sercan yazmış.
Sercan zaten. Sercan A F K kalma.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Kalmıyorum canım.
Yunus'un sesi değil mi bu ya?
Ha, yanda konuşuyor. Onu da dinliyormuş bak.
Nerede yanında bu?
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Çekil. Ya Sercan ya.
Ananı kör oldum lan. Hiç mi sıkmadın adama?
Görev tamamlanamadı. Kaybet.
Oğlum.
Hiç mi sıkmadın adama?
Abi.
Tamam neyse ben ses kasacağım, oynanmıyor.
Bir zahmet abi yani bir zahmet.
Hiç oynanmıyor hem de.
İnanıyorsan yaparsın.
Salak. Mal.
Allah şükür.
Allah şükür.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Sen deyince saçmaladın ha.
Müslümanım ben.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ya çalmazsın öyle de kilimi.
Ağlama. <laughs> Buna keleş mi bir tane? Keleş keleş şak şak şak. Aktır keleş şaktır keleş.
Yok ki burada.
Aktır keleş aktır keleş.
Nerede? Lan ölü başı bırakmayın.
A F K mı?
A F K.
Ah yine abi.
Aa keleş keleş keleş.
Lan ben vuracağım.
Aa vururuz. Orospu çocuğu.
Gelmiş.
El salması gerekiyor.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Dalga geçiyor.
Bak.
Kafayı.
Görev tamam. Kazandı.
Sus lan. <laughs> Yazma oradan.
Oğlum adam. Şeyden önce.
O son kalan kimmiş? O çocukta şey var ya, master var ya.
Abi adam tek yemiyor.
Aynen bunlarla biz sabah attık yıkım.
User was moved out of your channel.
Tek yemiyor.
Adamlar Master dörtlemiş.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Tek yemiyor yani.
User was moved to your channel.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Tam kafadan. Büyük.
Uuu.
Görev tamam. Kazandık.
Kim çekişiyor?
Aşkımız vatan.
O değil de Egemen, aman Egemen demişim. Sercan.
Aşkımız vatan oynuyorsun ha.
Eyvallah bacım.
Oğlum Yunus nerede konuşuyor?
Bacım her zaman bacım. Bir sesi abi şey.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Şey var ya.
Salaksın sen.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Oha lan ben vurdum adam.
Gerizekalı sen niye adama Magnum deniyorsun?
Ne sağlam kafaydı ha.
Görev tamamlanamadı.
Ne?
Kaybettik.
Kim ön, birisi önde Magnum deniyordu adama. Kim yaptı onu?
Ben yavaş ben silah seçtim olmak istiyorum silah.
Şu tünel
Büşra kulağımı
Ya tüneli tüneli sal bana.
girmeyelim ya.
Bak tüneli sal bana.
Büşra kulağımı kulağımı duymuyor.
Gelme tünel. Cüneyt sus, tüneli sal gelme.
Niye gelmiyor abi?
Hepiniz için söylüyorum.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ya bak bak Büşra. Kim sen? Arda Güven'de kim var?
Ben var he. Ne?
Sik.
Ya ölmüyor bu.
Gel.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Bak gelin ölü ölü.
Tünel girdi.
Geldi adama geldi, resleme.
Çıkar canı bak canı birbirine.
Resleme diyorum, resliyor.
Lan canı birbirine.
Resliyor da.
on bir düştü.
Nerede?
Benim tünel.
Ne be bir üstüne adam arkamda.
Ya Sercan ya blok ya kim bu?
Görev tamamlanamadı.
User was moved to
Kaybettik.
Büşra blokladın beni ya.
your channel.
Ya ne blokladı seni salak takıldığımız birbirimize ama.
Vallahi blokladı ya.
Salak gibi öldün orada.
Takıl, takıldı bana.
O öne gitme uğraşıyor, sen arkaya gitme uğraşıyorsun. Salak saçma hareketler.
Cidden. Yazma genel.
Tüneli sal bak, tüneli sal.
Genel
Gel.
Adam
yazma.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
adam gel yaz bana şimdi. Of bak. Onu.
Git lan.
Ya çekil bak.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Gidip takılıyor ya.
Ananı.
Ya Can bir tren gelmedi amına koyayım.
Ana. Şimdi var ya.
Görev tamamlanamadı.
Gittin tren ne oldu?
Kaybettik.
Lan tünelden bir kişi geldi oğlum.
Ne, hani ne oldu?
Hepsi yukarıdaydı. Hadi ben şeyi yapmıyorum yani. İplemiyorum. Sen niye iplemiyorsun?
Niye yüklemiyorsun?
Ben yok oğlum, ben de ben oyunu bıraktım.
Kavga etmeyin. Oyunu bıraktın.
Evet yalandan oynuyor.
Hangi map'i vereyim? Esleyeceğiniz mi map mi vereyim?
Ya lan ne bunlar?
Ne et?
Bunlar bot lan. Ver S, S yok yani.
Üst kodu veriyorum.
Ay, Ay benim parmaklarım üşüdü.
Bir şey versene, eğitim versene ya.
Hayır ya, uyku oynayacağız.
Bunlar bot. Bizimkileri zaten bot.
Three, two, one.
Benim daha ilk elim.
Şimdi bitirdim.
Wolf Team.
Oğlum bu ne Yunus ne konuşuyor ya?
User was moved out of your channel.
Ya abi mama olaylar bizimle konuşuyorlar. Sercan nerede?
Nerede konuşuyorlar?
Şey şeyde.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Çok merak ediyorum ne konuşuyor ya şu an.
Nerede?
Bizim T S.
Ben de, ben de öyle gidiyorum.
Kim alttan yazıyorsa yazmasın.
Ananı si-
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Nasıl?
Ne oldu? Bizim T S'de kiminle konuşuyorlar? Olay ne? Ben anlamadım.
Ya Yunus kavga etmiş herhalde, ne bileyim.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
En sonu yayını kapatıp baksak mı?
Bakarız.
Sonra devam ederiz yayına.
Valla benim oynama zevkim kaçtı ya. Vallahi açıkçası.
Ben şey yapayım diyorum ya. Yayın yapıyoruz yani. Seri açalım Kartal Oda'da.
Hı.
Bölgedeki tüm düşmanları
Seri atalım.
Tabii canım.
Klan savaşları sarmıyor çünkü.
haklayın.
Aynen.
Aynen ya abi.
Space yapma.
F bir.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Abi kafasına vuruyorum ölmüyor. Master dört müdür? Ne boktur o var adamda ya.
Tek miyim ya?
Cüneyt sen de vurdun ya. Ben kafa atmıştım ona.
Kafam altına ya adam altı vurdum.
Hı hı. Tek vuruş gitti bak, sen ona tek vuruş atmışsın.
Adam altı vurdum.
Nasıl lan? Ben kafa attım ona.
Sen bak bak.
Ya susun be!
Görev tamamlanamadı.
Adam altı vurdum ama.
Kaybettik.
Pardon.
O kafa vurdum, yok o altı vurdum, yok o sekiz vurdum. Ben adam vuramıyorum sizin yüzünüzden.
Bitirdi bitirdi.
Bitirdiniz beni ya. Yok sekiz vurdum, yok otuz vurdum.
Bak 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 bak.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ama adamlar ölmüyor, <laughs> ölmüyor. Master dört yapmış adam.
Açıktan iki kişi mal gibi bakıyor. Açıktan iki kişi mal bakıyor bak.
Lan son kolon var bir tane.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Sercan Salağına bak ya. Görüyor ya.
Senin ben mal...
Büyük kurt. Kral öldü.
Şu.
Yaşasın yeni kral.
Abi yan T S'ye gitmiş bizimkiler dedikodu yapıyor.
F bir. F bir.
Egemen'e bak.
Bir tane daha var.
Görev tamamlanamadı.
İnfosunu verdim F bir iki dedim.
Kaybettik.
F bir iki demedin ya.
User joined your channel.
F bir bir dedin.
Bir şurayı dedim, sen duymuyor musun?
User was moved out of your channel.
Abi sadece üçümüz varız odada, dört kişi oynuyoruz. Millet gitmiş orada dedikodu dinliyor.
User was moved to your channel.
Geldim canım.
S G.
Kanka boş muhabbet.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
En sonu canlı yayına gidip bakacağım oraya ne dönüyor.
Boş muhabbet boş.
User was moved out of your channel.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Şu F biri vur artık. Vur, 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 vur. Allah'ın bir kulu da vurmuyor.
Hala F bir var, hala F bir var.
Vur şunu vur vur resmen.
F bir var. Açık var işte.
Ananı
Cüneyt açık F bir gelecek. F biri vuracağım gel. F bire vuracağız gel. üç, iki, bir gel gel.
şey, hayır hayır F bir yok yok yok, uzundan gitti adam. Gelin biriniz beni restleyin.
Gerek var mı? Gerek var mı?
Kanka ona taramıştım.
Görev tamam. Kazandık.
Cüneyt zıbap. Cüneyt it oluyor.
Sercan ne konuşuyorlar lan?
Ya boş muhabbet boş boş çok boş.
Söylesene bir.
Kiminle kavga etmiş ki?
Aman çıktım. Yunus abi Alpa'yı şeyi savunmuş. Yan yaşamı savunmuş falan fistan.
Dur geleceğim.
Bölgedeki tüm düşmanları
En sonu
Boş
haklayın.
kapatıp bakacağım.
muhabbet. Boş muhabbet gerek yok. Uğraşamam.
Oğlum Yunus,
Kanka sonra açacağım yayını.
Yayında değil.
eğer Yunus bir muhabbet, bir dakika bir dakika.
Kartal'da seriye geçmeyi planlıyorum.
Eğer bir Yunus bir muhabbet ediyorsa boş değildir abi.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ya orası ya Allah'ım kaça katmış.
Oğlum F biri niye söylemiyorsun ya?
Kanka F biri vurmaya çalışıyorum değil mi?
Ya ben ben çıkıyorum, kusura
Tamam.
Görev tamamlanamadı.
bakmayın. Yok, oyun oyun sarmıyor.
Kaybettik.
Alp adam vuramıyorsun ki kardeşim.
Yok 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 ya. Yok. Adam vuramamakla alakası yok bu işin.
Yazma.
Ama Egemen'i çek ya.
Salaksın sen.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
En son zaten yayını kapatıp sileceğim.
Ya tek yedi ya.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Tek yemiyor ya.
Tam kafadan.
Kafası ya.
Büyük.
User
Kral öldü.
Gelsene gel gel.
Yaşasın yeni kral.
Beni hiç sarmıyor ya.
İkili combo.
Kapatsana yayını.
Savaş kurdu.
Kanka A P T önü.
Oğlum bak.
User was moved to your channel.
Helal.
Görev tamam. Kazan.
Bilmiyorum beni bu ara yayını kapatır mısın ya?
Dur bekle.
Kapat da rahat rahat konuşalım. Başıma Egemen oda- odaya gelsene.
Kapat da küfredeyim artık ya.
Odaya gelsene Egemen.
İçimde kalsın.
seksen altı.